Bırakacağım. Küt koparıp yatacağım.
Evet arkadaşlar.
Evet.
İki tane bira çekeceğim.
Şimdi kitap şeyini yapıyoruz kardeşim.
Vallahi bu akşam koyacağım zaten.
Bir dakika Denizciğim. Aşağı alt kitapları ben görmeyeyim, gözümü açacağım. Açayım mı?
Evet, yaşı sağlık.
Evet arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz.
Tatil nasıl geçti Erdiye?
Bugün sizlerle kardeşim bana
Oo, hiç sorma.
Erdi ve sen bir de abim içinizde en çok harcananlarsınız.
kitap kapağını tarif edecek. Ben de bilmeye çalışacağım. Kitap kapağında benim kitaplarımdan yapıyoruz arkadaşlar.
Yani biz yine kadınız yani hengame öyle böyle kaldırırız da abime sana Erdi'ye Emrah abime
O zaman ben gözümü kapatayım ve kardeşim size kitabı göstersin. Adını söylemediniz, kitabı göster, onlar okur.
Ya
Nihat'a bunlara
Tamam.
ya ya
üzülüyorum yani anladın
Evet.
öyle bir
mı?
Şimdi etrafı yeşil.
enteresan oldu ki ne? 20 senede bir defa geldi Emrah şuraya çocuk.
Ay vallahi zaten var ya bayılıyorum.
Deniz burada aşağıda değil mi?
Tatil,
Gözlerimi açacağım.
Kapatıyorum telefonu hepinizi engelliyorum.
Evet.
Hiçbirinizle görüşmeyeceğim bir daha.
Evet.
Daha anlatmadım.
tatilini yapmaya geldi çocuk. Hasta ziyaretine mi geldi çocuk?
Ha, okey.
Fatma geldi.
Etrafı yeşil.
O bugün bu hengamenin aynısında kaldı burada bir gün.
Üstünde üç tane kız var.
Sabah ev satmaya diye çıktı.
Tamam.
Gece aradı.
Etrafı yeşil, üstünde üç tane kız var.
Bak sana bakan gözün kör olsun. Burçak dedi ben dayanamayacağım.
Acemi cadı mı?
Neye dedim ben gidiyorum dedi. Evi de satmıyorum.
Göstereyim mi?
Bankada kokoşmuş geldi.
Göster bakayım, doğru mu bilmişim?
Ben Romanya'ya dönüyorum dedi. Kendinize iyi bakın. Dedim saçmalama.
Yeşille alaka kızım, sarı ya bu kitap.
Git dedim bırak işini. Yok dayanamayacağım dedi.
Üzerinde üç kız var deyince aklıma geldi ama arkadaşlar kitabımız Kızlar Çetesi'ymiş.
Vallahi billahi tam seneler olsun. Kalıcı dert vermesin Yüce
Evet. Bir
Öyle tabii
Rabbim.
yanlış, henüz bir doğrum yok.
canım öyle yani.
Hadi bakalım.
Yapacak bir şey yok.
Evet.
Şimdi bakıyorum.
Tek sıkıntımız, stresimiz bu olsun.
Etrafı kırmızı.
Yarın en azından bundan geçer. Otur bir anı olarak anlatırız.
Yani gülerek anlatabilmem için bu anılara minimalde 10 yıla ihtiyacım var.
İçi mor. İçinde altında
Yok, seneye geçer.
<laughs>
mezarlık.
<laughs>
Bir tane daha bitirmedim.
Çok zor.
Tamam, ben dinliyorum kamerayı.
Sen domatesleri musun anne?
Bir tane, iki tane kız var.
Zaten bitirmiştim. Şey, ben şey domatesler
Bir şeyler içiyor.
Acemi cadı mı bu?
yerleri yok yerleri içleri de çok kötüler ama. Meyve çok kötü.
Veya kırmızı mı çıktı onlar? Bir tanesi kötüydü de.
Tabut niye demiyorsun?
Ne bileyim nerede olacak dolapta duracak sanki.
Dur ben göstereyim arkadaşlara.
Poşetle çıkarmış, eski mi çıkardım dedim.
Kitabımız bu arkadaşlar.
Nuran yeni poşet domates aldın mı diyorsun?
O yeni geldi.
Evet.
Onun yarısını böldüm, Barışlara götüreceğiz.
Ha o yeni mi geldi?
Bilemedin değil mi?
Sıfır
Evet.
O yeni geldi.
Yeni gelen domatesler
doğruyla devam ediyorum. Evet.
Bilemedin değil mi?
Bilemedim.
Tamam. Şimdi bakıyorum.
Nereden aldın sen o domatesi?
Etrafı yeşil
Ha.
Uzak nerede tabii.
ve
Sakın kıyamıyor, koşarak gidiyor, geliyor.
Stand da çok iyi. Bak ben standta durdum.
uçuyor çuburda. Arkasında bir kurbağa var.
Oturmak bir insan ne kadar yorar dersin.
Aha, bunu bildim. Bu Acemi Cadı değil mi?
Acayip yorgun geliyorsun eve.
Hepsi de Acemi Cadı dedim ama bu Acemi
Evet doğru.
Öyle mi?
Cadı.
Çok yorgun geliyorsun. Güneş geçiyor
Kızım hep
Arkadaşlar bu Acemi
tepene.
Acemi cadı.
Cadı'nın
güneş.
Tabii. Bir de benim
yükseklere uçuyor kitabı.
Son
kaldığım gün standta çok
Yiyor
iki tane
güneş vardı.
sana dediğim gibi ben
kaldı. Bir, iki. İki.
Evet, tamam.
bir yoksa yardım etmem lazım. Bitti o kız.
Hadi bakalım.
Tertemiz.
Sor.
Tamam bakıyorum.
Bittim vallahi hiç mütevazı olamayacağım.
Yok, o biliyor zaten.
Şöyle.
O hiç yiyor.
İyi hissettim öyle.
Ne dedim, domatesi nereden aldın dedim.
Ama şey nereden aldın?
Etraf beyaz sarı gibi.
Arabadan. Arabada geçiyordu.
Ten rengi var etrafında.
4 kilosu 100 bin lira diyor.
Baloncuklar var.
Markette de baktım 39 lira.
Şey mi?
Sonra
Vanilya kokulu masallar mı?
O saatin domates. Ulan dedim Gerek yok 39 49 lira.
Ayıcıkla bebek var.
Vanilya kokulu masallar bu.
Aşağıda saklanıyorum dedi.
Evet.
Yakalayamadım da. Geldim burası.
Vanilya kokulu masallar.
Böyle kolay kolay olduğu kitapları hemen
Otelin kapının önüne gelmeden parçaladım mı sana?
Oo, çok güzel kokuyor yalnız
biliyoruz.
Bir de baktım
ben.
Gerçekten bir koklayalım.
101'in önünde durdum. Alacağım lan senden dedim. İnat inat.
Arkadaşlar da koklatalım.
Aynen, koklayın şöyle arkadaşlar, işte bunun kokusunu gönderiyoruz.
Girdim bir ellerim hamurlar ekmeğini. Hepsi 101'in önünde.
Şimdi bakıyorum.
Bizim de güzel diyor ki faşistler mi?
Hadi.
Ama zaten bir kitap kaldı.
Güvenlikçi gelmiş 8 kilo mu 10 kilo mu ekmek isteyenler oldu orada.
Neyse hadi bakalım.
Şimdi.
Onlara gitti kazancağız.
Üstünde tavşan.
Güvenlikçi.
Şimdi
Güvenlikçi. Kesmeleri aldı.
Üzerinde tavşan var değil mi?
Güzel domates.
A ile başlıyordu onun adı.
He.
Kahvaltı yedik işte.
Ahududu kokulu masallar.
Ne bileyim lan şimdi marketten bitince çocuklar gidip elini ekmekleri
Çamaşır makinesindekiler
Evet.
alacak.
şu arkadaşlar bir tavşan
Son
Makinenin yıkaması, buzdolabı makinesinin yıkamasını bekliyorum.
var. Bir de baykuş bulunuyor şöyle minnacık. Şimdi bilemediklerini gösterelim ablama. Şöyle şunu bilemedi değil mi?
Ben çamaşır yıkıyorum.
Yok, bunu bildim.
Günde 4 posta.
bu ikisini bilememiştim.
Yemin ederim kirli sepetin gırtlağına kadar dolu.
Evet arkadaşlar. Ablam şunu bilmedi. Bir de şunu bilemedi.
Al işte. Ne yaptın? Sizi 3 lira ekmek 10 dakika sonra belki bir daha alacak.
Aslında bu çok kolaydı. K'yle başlayan bir şey nasıl bilemiyor?
Onun için diyorum şunlara bir ödül ayarlayalım.
Arkadaşlar çok uzun değilse size bir hikaye okuyayım diyeceğim.
Yine çok güzel geliyor, şoka geliyor.
Şu anda kısa bir hikaye bulmaya çalışıyorum.
Gel sen beni annene dedim de beni takip ediyor bıçak dedi.
Abla okuma okuma.
Bunlar da beni takip ediyor.
Çünkü bir dünya şunların yerini değiştirmen yazık günah.
Dur bakayım, belki okurum diye şey ettim ama olsun.
Abla ben bunu sevdim. Bir tane daha çekelim mi?
Önce ben gözüm gibi bakıyordum bunlara. Ama ne güzel işte her şey siliyor.
Ablam ben bu senin bir tane daha çekilen videoda dedi mi?
Kendi gözünün ağzına yok ya.
Ona karar veririz arkadaşlar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın ve bu serinin ikincisi gelsin diyorsanız abone olun.
Tamam ben yaştan sonra vereceğim. Dedi hadi.
Bay bay.